Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzeller güzeli, güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler var. Dergi çekimlerinin kamera arkasından olan bazı görüntüleri de sizler için bir araya getirdim. Güzel oyuncu uzun zamandan sonra InStyle dergisinin kapak yüzü oldu ve çok güzel görüntüler çıktı ortaya. Güzel oyuncu yine her verdiği pozla herkesin dikkatini üzerine topladı. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.